Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Evet, bugün vatandaşlarımıza harf inkılabını soracağız. Sizce harf inkılabı gerekli miydi? Neden gerekliydi veya gereksizdi diyen vatandaşların cevapları neler olacak? Hep birlikte cevapları alacağız. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Bakırköy'deyiz bugün. Hep birlikte cevapları dinleyelim.
İnkılabı gerekli miydi? Ya Cumhuriyet tarihinin şeydiği zaman mı?
Evet.
Vallahi şimdi çok ağır bir soru. <laughs> Ağır bir soru da şimdi cevabını vermek de biraz sorumluluk isteyen bir şey.
Gerekli miydi veya gereksiz miydi? Bunu da alabilirim sadece.
Yani zamanın şartlarına demek ki o zamankiler gerekli görmüşler. O bana göre gerekli değildi. Devam edebilirdik eski alfabeyle. Çünkü çok şey değişti. O değişen şeye de pek uyum sağlanamadı. Daha çok çoğunluk kitle cahil duruma düştü. Benim görüşüm yani şahsi görüşüm, kritik manasında demiyorum yani. Şimdi ben zaten kendim sosyoloğum. Bu mesela şimdi derin bir soru ama yani değildi. Gerekli değildi.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Sizce harf inkılabı gerekli miydi?
Halk inkılabı gerekir miydi? Halk diyorsun değil mi?
Harf inkılabı.
Halk.
Harf.
Harf inkılabı.
Yazı.
He. Şu ankine yani alfede değil mi? Alfede.
Alfabe, evet.
Tabii ki gerekiyordu.
Neden gerekliydi?
Şimdi mi?
O zamanlar.
Ya dünya eğitim düzeyine girerken Türkiye bu sorunlarla niye uğraşıyor? Yani Arapça mı dünyada yaygın yoksa bizim kullandığımız alfabe mi? Hangisi sence? Bence Atatürk'ün şeyini hiç değiştirmesinler be. Atatürk zaten ta bunları görmedi şey ta 100 sene önce o görmüştür.
Peki şimdi dünyada kullanılan harfleri kullanıyoruz. Evet, doğru. Yani Avrupa'da aslında kullanılan harfleri kullanıyoruz.
Tamam.
Peki onlarla aynı dili konuşmadıktan sonra harf inkılabını neden gerekli görüyorsunuz? Yani madem Avrupa'ya yetişmek amacımız, harflerle mi yetişeceğiz?
He. Şimdi şöyle bir düşün.
Eğitim önemli değil mi?
Evet.
Eğitimi önünü kesildikten sonra eğitimde bir anlam verebiliyor musunuz? Yok.
Yani Osmanlı döneminde Osmanlı Türkçesi kullanılırken Arap alfabesi ve aynı zamanda işte Farsça, bunların karışımı olan bir Osmanlı Türkçesi vardı. Ve bu dönemde eğitim yok muydu?
Eğitim var yok muydu? Tabii ki eğitim var ama şimdi şöyle bir şey. Bir ülkede matematik önde görmesen, fen Anadolu liseleri önde görmesen, tutup da İmam Hatip'e dönüştürürsen, ülkeyi kutuplaştırırsan,
İmam Hatip açmak kutuplaştırmak mı oluyor?
bence kutuplaştırma.
Yani eğer kutuplaşmaksa Allah'ın yanında yer almak, o kutubun hakkın yanında yer almak.
Allah bir dakika, bir dakika, Allah'ın siz niye şeyle karıştırıyorsunuz ki?
İmam Hatipler kutuplaştırıyor dediniz. İmam Hatiplerde çoğunluk ne öğretiliyor?
İmam Hatip, evet ama çoğunla İmam Hatip olur mu? Bir ülkede hangi ülkede din üzeri çoğunlukta?
Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bundan önceki Türkiye'de üniversite yoktu. Hani toplam 10 tane üniversite sayamazdınız. Şu anki Türkiye'de üniversiteler var, liseler var, meslek liseleri var, İmam Hatipler de var.
Doğrudur. Doğrudur. Şimdi
Neden sadece İmam Hatipleri baz alıyorsunuz?
niye İmam Hatip? Çoğunlukta zaten her yerde İmam Hatip okulları açıldı. Şimdi sen matematik sen öncülük görmediği zaman sen ilerleyemezsin. Her şey matematik olmuş. İmam Hatip ne görüyor?
Yani matematiğin önü kapatıldı.
Sen yani bir camiye git gel. Ya zaten Allah bizim içimize bir kere girmiş. Kimse onu söküp atamaz. Allah ile siyaseti Allah'ın bir şey bırakın. Yani
Allah'ın kanunlarını, Allah'ın kelamını siyasette kullanmayın diyorsunuz.
hiç kullanılmasın. Siyasetle ne alakası var? Sen önce karnını doyur. Zaten tok olan bir insan inancı da doğru olur. Sen tok halk yetiştirirsen sen zaten doğru insansın.
Müslüman sadece tokken mi İslam'ı hatırlamalı, inancı olmalı?
Tabii ki öyle değil. Yani tokken bile, açken bile değişen bir şey yok. Ülkeyi iyi yönetmek. Dolar kalkmış bilmem nereye. Maaş. O zaman maaş dolarla ver. Dolarla verin.
Hı hı.
Maaşı dolarla versinler.
Ekonomide çok sıkıntı var diyorsunuz.
Ha, çok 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 doğru, çok doğru yönetiyorsunuz ya.
Peki bir ülkenin ekonomisi işte dolar yüksek diye kötü mü anlamı, kötü anlamına mı geliyor? Mesela doların yüksek olduğu başka ülkeler de var.
Şimdi bir tam tek doların baz alırsak tamam.
Mesela Rusya yani bu
Tamam mı? Türkiye dolar karşılığında eriyoruz. Erisin, önemli değil. Peki Rusya parasına karşı eriyor muyuz? Eriyoruz.
İngiliz sterlin değil mi? Sterline karşı eriyor muyuz? Eriyoruz. Arabistan nedir? Dinar mıdır? Kuveyt dinarı mı oluyor? Ne oluyor?
Hı hı.
Buna karşı eriyor muyuz? Eriyoruz. O zaman kötü. Tek dolara karşı değil. Hem euroya karşı eriyoruz hem dolara karşı.
Türk lirasının, buyurun.
Peki dolar tamam. Altına niye şey yapıyoruz? Altın dünyanın her tarafındadır.
Altında neden yükseliyor diyorsunuz?
Evet.
Ama altın ons fiyatı dünyada her yerde yükseliyor. Altının ons fiyatı değişmez ki.
Ya altın, bak altın tamam yükseliyorsa belli şeyde yükselsin.
Sadece Türkiye'de değil.
Demek ki altın
Ama bunu biz belirlemiyoruz ki yani o altının ons fiyatı, bir savaş çıkıyor, altın yükselişe geçiyor. Virüs sebebiyle altın yükselişe geçti. Düğünler olmuyor diye altınlar yükselişe geçti. Yani bunun
tamam ekonomik kötü. Bitti bitti. Her şey sattılar. Türkiye'de bir şey bırakmadı.
ne satıldı?
Yol satıldı mı? Yollar satıldı.
Satılmayan yollar da var.
Su satılıyor mu?
Hayır, şurada da bir düzenleme yapmak istiyoruz.
Bak.
Satılmayan yollar derken özelleştirilmeyen yollar da var.
Tabii ki bırak. O da Atatürk'ün döneminde, Özal'ın döneminde olan şeylerdi. Bunun döneminde olan şeyler de yollar değil ki.
Değil. AK Parti yapmadı yolları.
Yani AK Parti hep yaptığı özelleştirmeyle yaptırmış.
Tabii.
Yani
Hiç eğitimde falan çağ açmadı. Kitapları ücretsiz vermedi değil mi?
verdi, vermedi değil mi? Verdi de ne oldu?
Hastanelerdeki o zulmü bitirmedi AK Parti.
AK Parti hastanedeki zulümü bütün her şey bana da yetki versinler, ben de dünya ilacı
Niye? Kılıçdaroğlu'nda yetki vardı. Niye yapmadı zamanında?
ilaç istediği kadar Türkiye ilaç iyi mi? Her Türkiye giren ilaç iyi mi?
O ilacı alabilmek için insanlar kuyruğa giriyordu.
O, keşke kuyrukta ölseydiler. Niye biliyor musun? O ilaçlar hepsi insan sağlığına zararlı.
Zararlı.
Hepsi.
Kullanılmasın ilaçlar.
Belli antibiyotik ilaçları ne hastalıklarına şey yaptığı belli oluyor mu? İnsanları bir bazı bir tarafta patlatıyorsun.
Yok, doğru, bu doğru. Tabii doğru.
Bir arkadaşla yolculuk yaptık.
Siz hiç ilaç kuyruğuna girdiniz mi?
Ben girmedim çok şükür. Girmek de istemiyorum.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Harf inkılabı sizce gerekli miydi?
Ne?
Harf inkılabı sizce gerekli miydi?
Tabii gerekliydi.
Neden gerekliydi?
Bizim dilimizde Osmanlıca vardı. O yüzden, evet, o yüzden Türk diline yeni bir şey getirildi.
Osmanlı Türkçesi vardı.
Herkes öğrensin, öbürü daha zordu o yüzden.
Neden öbürü Osmanlı Türkçesiydi?
Evet, Osmanlıca zordu. O yüzden.
Zordu. O yüzden daha kolay bir dile.
Öyle düşün.
Ama 150 yıl önceki dilimizi şu anda konuşamıyoruz. Yani okuyamıyoruz. Doğru mu?
Doğru ama yine de harf inkılabı bence gerekli.
Neden gerekliydi?
Neden gerekli? Basit çünkü dünya sonuçta alfabemiz, kullandığımız alfabe dünyanın kullandığı bir alfabe.
Hı hı.
Çoğunluğun yani. Ve daha kolay, sade, yalın. Yani ben destekliyorum.
Dünyanın kullandığı alfabeyi, yani önemli ülkelerin kullandığı alfabeyi Kullanınca ne kazanıyoruz?
Dünyanın derken daha çok ortak. Aynen, aynen. Uluslararası iletişim daha iyi oluyor.
Şu anda bir İngilizce Türkçe konuştuğunuz zaman veya Türkçe bir yazı yazdığınız zaman İngiliz bunu anlayabiliyor mu? Türkçe bilmeyen bir İngiliz.
Ya anlayamıyor ama sonuçta harfler net, belli. Hani kullandığımız alfabe.
Osmanlı Türkçesindeki harfler de netti baktığımız zaman. Yani şimdi bilmediğimiz kelimeleri size Fransızcayı versem ben, harfler net diye Fransızcayı anlayabilecek misiniz? Ne anlattı, ne söyledi?
Anlayamam ama daha kolay öğrenirim.
Daha kolay öğrenirdiniz.
Daha güncel olduğu için o harfler daha güncel.
Yani.
Ama hala güncel. Yani hala Arapçayı kullanan ülkeler.
Yani Arapça kullanılmıyor. Mesela Türkçedeki harfler, kullandığımız harfler İngilizce'de de kullanılıyor.
Peki şu
Diğer dillerde de kullanılıyor.
Araplar bile İngilizce öğreniyor. Yani birçoğu biliyor.
ama biz de İngilizce öğreniyoruz. Onlar da başka dil öğreniyor. İtalyanca öğreniyor, Fransızca. Bu o dilleri tabii genel kültür anlamında bu.
Ya o genel kültür anlamında öğreniyorlar. Yani dünyada şimdi Osmanlıca bilen hiçbir ülke yok.
Osmanlı Türkçesini.
Yani o da zaten Osmanlı Türkçesini.
Aha. Aha.
O zaten ölmüş bir dil. Devleti de yok. O yüzden böyle bir yenilik olması iyi olmuş.
Devleti burası. Devleti Aliye-i Türkiye.
Devlet bu ama bunu OsmanlıDevleti yıkıldı, yerine yeni bir devlet kuruldu.
Siz onun torunusunuz. Peki şimdi Çinli bir çocuk
Biz reddetmiyoruz atalarımızı ama Atatürk de bizim atamız. Yani geçmiş olan,
Yani
Atatürk'e ne zaman geldi konu? Yani ben şunu merak ediyorum.
hani geçmiş olan her şey bizim.
Çinli bir çocuk 1000 yıl önceki dedesinin yazdığı yazıyı okurken siz 100 yıl önceki dedenizin yazdığı yazıyı okuyamıyorsunuz. Sizce cahillik harf inkılabının yapılması mı yoksa Osmanlı Türkçesiyle devam etmek mi?
Ya okuyamıyorum ama mesela araştırabilirim geçmişi.
ya şu anda isteyen gene öğrenebilir Osmanlıca.
Yani isteyen bir insan tarihini öğrenir.
İsteyen, heves eden öğrensin.
Harf inkılabı. Gerçek anlamda soruyorum.
Yani harf inkılabı oldu diye bir insan yani tarihini öğrenemeyecek diye bir şey yok. Yine merak ediyorsa açsın okusun.
Evet, tabii isteyen öğrenebilir.
Bilgiye ulaşmak çok kolay artık zaten.
Peki aslında olayın kolaylığıyla alakalı bir şeyler söylediğiniz, daha kolay şu anda alfabemiz.
Ya o anda öyle gerekmiş yani.
O alfabeyi hiç çalıştınız mı?
Yani geçmişi hani kutsallaştırmanın anlamı yok yani.
Biz çalış.
İlla hani dedelerimizden gelen alfabe değişmesin demek.
Aa, yok hayır, sadece bilimsel olarak tespit edilmiş bir şey söyleyeyim size. Dünya, Avrupa'da buna dahil, işte Amerika'da buna dahil, Asya'da buna dahil. Osmanlı Türkçesinin meşhurluğuyla sanatıyla konuşuyordu. Çünkü Osmanlı Türkçesinin, yok hayır hayır hayır, dilinden bahsediyorum.
Ya Osmanlı Devleti büyük bir devlet. İlla ki her yönde.
Ya boş ver
Dilini biz kullanmadığımız için bilemiyoruz. Tabii farklı olabilir. Biz onu bilemiyoruz da bildiğimiz şeyi ancak anlatabiliyoruz.
bildiğimiz şeyi. Peki cahil kaldık mı harf inkılabıyla?
Hayır tabii ki de. Yani kendini geliştirmek isteyen her zaman geliştirir.
Evet, okumak isteyen.
Cahil kalmak isteyen de yani her şartta kalır.
Her şarta kalır. Peki bugün ben size devlet başkanıyım ve diyorum ki yarından itibaren işte bu alfabe kullanılmayacak, değiştiriyoruz.
Aynen.
Siz işinize gidiyorsunuz. Önünüzde farklı kağıtlar, başka birisiyle görüşüyorsunuz, bir yazı yazıyorsunuz. Farklı bir yazı alfabesi yazmak durumundasınız ve bir anda kalıyorsunuz. Aslında bir milletin okumasıyla yazmasıyla bu şekilde oynanmış olamaz mı?
Ya her zaman bir değişim vardır yani.
Ya o zaman bir devlet yoktu zaten. Biz tamamen yıkılmışız.
Siz devlet yoktu diyorsunuz da 16 devlet de bizimdi.
Ama o zaman parçalanmış
Ve o zaman da bir millet vardı.
Ama sonuçta parçalanmış
Osmanlı,
Ama millet
yani.
parçalan millet.
vardı, konuştuğu bir dil vardı, yazdığı bir yazı vardı.
Ya bir şimdi ülke yoktu. Her şey yıkılmış, gitmiş.
Aynen.
Ortada bir sistem yok, bir şey yok. Zaten toplanılmış. Her şey yeniden düzeltilmeye çalışılmış. O yüzden böyle bir şey olmuş yani.
Yani biz savunuyoruz her inkılap.
Peki devletin din ibaresi neden değiştirildi? Müslümanlık, İslam neden kaldırıldı?
İslam değiştirilmedi ki.
İslam dini devletin resmi dini olarak görülmüyor artık, kaldırıldı.
Gene yani değiştirilmedi. Sadece resmi dil olarak görünüyor ama
Ya çünkü biz
Yok, resmi din olarak görülmüyor şeyde.
isteyen istediği dini.
tamam ama biz Türkiye olarak
Devletin ibaresi İslam değil. Dinsiz devlet şu an.
yani bizim ülkemizde birçok dinden insan var.
Benim bildiğim,
Yani resmi din yani olması çok mu önemli?
biz bildiğimiz İslam ama
Değil mi?
Bence değil.
Hilafet kaldırıldı. Yani resmi din.
Kaldırılması iyi oldu.
Neden?
Cumhuriyet geldi çünkü Türk ulusunun, Türk milletinin yapısına en uygun rejim cumhuriyettir.
Cumhuriyet diyorsunuz.
Tabii ki de.
Peki bu cumhuriyet döneminde OsmanlıDevleti 600 yıl yaşamış, onun haricinde toplamda 15, Osmanlı haricinde 15 tane devlet kurulmuş ve bu devletler başarıdan başarıya koşmuş. 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde toplamda bir yıl hükümet ya duruyor ya durmuyor. Duruyor, AK Parti dönemi uzun dönem kaldığı için duruyor. İstatistiksel olarak bahsediyorum. Cumhuriyet rejimi bize göre ise neden doğru düzgün bir hükümet kuramıyoruz? Neden şeriat olmadığı için rahatça kadınlara tecavüz, suçlar, işte hırsızlık, yolsuzluk rahatça yapılabiliyor?
Ya siz şeriatı mı savunuyorsunuz?
o insanlarla ilgili işte.
Yo, ben sadece soru soruyorum.
Ya o insanlarla ilgili, ahlaklı durumla ilgili yani.
Yani aynen öyle.
Onu devlet ne kadar önlemeye çalışsa gene insanların ahlakı durumunla ilgili bu.
Yine cezalar getirilsin. Hayır, cezalar arttırılabilir ama yani şeriatın gelmesi, hayır idam değil.
İdam gelmeli mi?
Yani idam değil.
Ya İngilizler, Almanlar nasıl yapıyorsa
İdam hani şöyle belli şartlarda belki.
Neden İngilizler, Almanlar Allah mı?
bizimkiler de öyle yapsınlar. Yok onlar bu sistemi oturtmuşlar. Demek insanlar istediği gibi rahat ortamda geziyorlar.
Onların sisteminde tecavüz çok yaygın. Onların papaları, çocuklara tacizleri, papaların...
Onu bilemeyeceğim.
Ama Müslüman ülkelerde de çok var.
Tabii.
Ya alaka insanın ahlakı durumundan
Yani bunun bence dinle ilgisi yok. Yani
Ama işte Allah'ın kuralları uygulanmadığı için çok olabilir mi?
ilgili bu iş.
Müslüman ülkelerde de çok olabilir mi bu yüzden?
ya olabilir ama o insan yani evet ahlakla
Kişinin kendi ahlakından ilgili yani.
Mesela dediniz ki İngiltere'ye bir bakalım, onlar bir kanun yapmış, bir medeni kanun
ilgilidir bu ya.
Yani hangisi iyiyse onu seçeceksin.
hazırlamışlar. Değil mi? Ama bizi yaratanın belirlemiş olduğu kuralları ret mi ediyoruz?
Tabii. Ama biz şimdi şöyle kapalı ortamda devlet seni göremez ki ne yapıyorsun, ne ediyorsun. İnsanın içindeki ahlak, Allah sevgisi, ondan sonra büyüklerine karşı saygısı, bir insan onuru olacak ki bu işleri yapması. Yani önemli olan odur.
Şimdi Allah-u Teala'nın koymuş olduğu şeriatı istemiyoruz.
Ya istemiyoruz değil
İnsanın yazdığı kendi
Ama Arap ülkelerinin uyguladığı şeriat.
ama
Arap ülkeleri diyorsunuz ama.
Şeriat mı sizce?
Hayır, siz diyorsunuz ki Müslümanın kurallarını görüyoruz diyorsunuz siz.
O mu yani?
Hani şöyle diyeyim, Müslümana bakarak İslam'ı tartmışsınız anladığım kadarıyla.
ya Peygamberimiz o çağlarda eşine en iyi davranan insanlardı.
Ama İslam'ı uygulama.
Kadına değer veren insanlardı. O şekilde herkes değer verse olsun. Biz bir şey demiyoruz ama şeriatı savunmuyoruz yani.
Ama olmaz. Yani din olduğu zaman din kullanılmaya çok müsaittir yani.
Şeriatı savunmuyoruz. Kadına değer verilsin yani.
Eğer din gerçekten uygulanırsa zaten kullanılmaz.
Ama gerçekten uygulanmaz ki. Yani devletlerde olmaz.
Devletin kurallarında Allah'ın hükümleri olursa eğer din yine kullanılamaz.
Devlet işine din karıştırılmaz.
Neden? Peygamberimiz ne yapıyordu?
Karıştırılmamalı. Karıştırılmamalı. O vicdan.
Hazreti Ömer peygamberimiz.
Onlar o dönem yani. Sen ama hayır ya.
Aynı sınavdayız ama.
Din vicdan işidir yani. Herkes kendinin vicdan sahnesinde yaşar. Yani devletin işine karıştırılmaz.
Vicdan sahnesi. Devletin işine karıştırmaz diyorsun.
Devlet sadece kural koymalı, belli cezaları arttırmalı yeri gelince ama başka yani
Cezaları sertleştirmeli. Hırsızlık yapanın kolu kesilsin mi?
yok.
Niye? Kısasa kısas olsun mu?
Öyle değil.
Hani adam senin anneni çocuğunu öldürdüğü zaman aynı kısastan ister misiniz vicdanen? Yaşamasın, tecavüz olduğu zaman yaşamasın der misiniz? Niye yaşıyor?
Ya bu uzmanlarla hani görüşülmesi gereken konular bunlar.
Devlet niye hapishanelerinde benim vergilerimle o itin, o şerefsizin yaşamasını ister misiniz? Sizin çevrenizden, sizin yakınınıza bir şey gelse başınıza.
Ama şimdi farklı bir konu. Yani ben dini açıdan ele aldığınız için diyorum.
Dini açısına bağlayacağım ben. Siz ister misiniz, istemez misiniz?
Bence ben yine söylüyorum. Kurallar belli uzmanlarla görüşülüp belli kurallar konulmalı.
Ama o uzmanları da Allah-u Teala yarattı ve kurallarını da Allah-u Teala koydu.
Ama din
Peki.
benden bu kadar.
Peki, teşekkür ederim.
Ne zaman yayınlanacak bu?
En kısa sürede yayınlayacağız. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de cevaplar alıyoruz ama ya aslında pek şey yapmak istemiyorum. Hani tutuyorum kendimi. Ya kardeşim sana ne diyorlar? İşte insanların düşüncesinden sana ne? Ona sana ne? Buna sana ne? Onu görmedim, bunu duymadım, bunu bilmiyorum. Başka? Yani bugün hepimiz şeriatın getirdiği kuralları uygulayamayabiliriz. Sorun olmuş olabilir. İşte nefsi hareketlerimizle günaha girmiş olabiliriz. Yanlış yapmış olabiliriz. Hırsızlık yapmış olabilirsiniz. Adam öldürmüş olabilirsiniz. Bunlar olabilir. Olmasın. Olmaması lazım ama oldu diyelim. Kuralları da Allah'ın belirlediği kurallara göre ya ne kadar saçma. Hani bir yaratıcı Allah-u Teala yaratıyor ve onun kurallarını uygulamıyorsun. Diyorsun ki yok ben karşıyım ya, ben istemiyorum. Nereye gideceksin sen ondan sonra? Kimi göreceksin? Kim hesaba çekecek seni? Kim sana bu kıyafetleri verdi? Kim sana bu evreni, alemi verdi? Bilinmeyen 70 bin alemi daha verdi. Devam edelim.
Gerekliymiş ki o zaman yani yapılmış yani bilmiyorum.
Peki
Harf İnkılabı hakkında pek fazla bilgim yoktur ama hangi dönemlerde?
Atatürk'ün getirdiği harf inkılabı
Onlar zaten gerekliydi yani oldu zaten yaşanmıştır yani.
neden gerekliydi? Yani Osmanlı Türkçesini kullanırken.
O zaman öyle icap etmiştir. Osmanlı'dan sonra tabii ki Osmanlı yıkıldı. Yıkıldıktan sonra Atatürk işi ele aldı ve bir yere getirdi ve oturmuştur da yani.
Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Latin alfabesine geçmemiz Türkçe konuştuğumuz için geçerliydi o.
Yine Türkçe konuşuyorduk.
Geçerli olacak. Ha evet. Yani belki daha global olmamızı sağlayan bir şey olabilir.
Globallik.
Evet, yani global anlamında
Ama İngilizler bizi şu an anlamıyor. Yani yazdığımız yazılardan.
bilmiyorum, bence kolaymış gibi geliyor bana <laughs> şu an.
Şu an bildiğimiz için <laughs> Pekala.
<chuckles> Belki de evet olabilir.
Pekala, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Gerekliydi tabii.
Neden gerekliydi?
Yani Atatürk sayesinde bu insanlar bir devrim atlattı. Okuma yazma öğrendi herkes.
Daha önce Osmanlı'da okuma yazma bilmiyorlar mıydı?
Arap alfabesi vardı ve Atatürk ilke ve inkılaplarıyla bu ülke bir devir daha atlattı.
Hı hı. Peki harf inkılabı neden gerekliydi?
Harf inkılabı neden gerekliydi? Çünkü Osmanlı döneminde laiklik yoktu. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıydı. Ve insanlar o zaman da bu harf inkılabıyla daha kolay Türkçeyi, ana dilini zaten
Ama yine ana dilimiz Osmanlı Türkçesiydi.
evet ama
Değişmedi ki.
daha kolay bir eğitim oldu. Öyle değil mi?
Osmanlı Devleti'nde de mektepler, medreseler vardı.
Medreseler vardı.
Orada da öğretiliyordu. Kolay öğreniyorlardı.
Evet, Arapça öğretiyordu.
Çünkü annesi babası aynı dili yazıyordu.
Evet. Daha fazla.
Harf inkılabı neden, harf devrimi neden oldu?
Vallahi şimdi çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Yetişmem de lazım.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de sorularımızı soruyoruz, cevapları alıyoruz ama ben kafama takılan soruları da soruyorum. Yani harf inkılabı gerekli miydi? Evet, harf devrimi evet gerekliydi. Veya neden gerekliydi? Neden gereksizdi? Bunların hepsini gerçi gereksizdi diyen bir iki kişi çıktı. Ama ben şunu istiyorum sizden. Yani biz soru sorarken siz cevap verin, vermeyecekseniz de en başta deyin ki ya istemiyorum cevaplamak. Zaten burada günde 100 kişiye soruyoruz, ikisi cevap veriyor, o ikisini de ekranınıza koyuyoruz. Yani cevap vermek istemeyen vatandaşlarımız vermesin, direkt gitsin. Sevgili izleyenler, çünkü sıkıntılar oluyor gerçekten. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki niye dediniz bunu? Evet, ben Mert Armağan. Kanalımıza destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Biraz sonra Marmaray'la eve gideceğim. <laughs> Akşam oldu. Kanalımıza destekleriniz için çok teşekkürler. Beğenelim, yorum yazalım, abone olalım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.